Yalnız Flakan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Türk Telekom modem şifresi nasıl değiştirir onu göstereceğim. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ben mobil üzerinden değiştireceğim. Siz bunu aynı şekilde bilgisayar üzerinden de uygulayabilirsiniz. Aynı, yani değişen hiçbir şey yok. Ee, Google'a girip arkadaşlar aratma kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp aratıyorsunuz arkadaşlar. Arattıktan sonra kullanıcı adı ve şifre istiyor. Ee, bu herkese değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Mesela kullanıcı adımız zaten sabit, admin olarak. Şifremiz değişebilir. T T net, admin, Türk Telekom veya bir iki üç dört olabilir. Benimkisi T T net en üstteki olduğu için ben öyle yapacağım. Kullanıcı ad-, adı admin, şifrem T T net. Girdikten sonra arkadaşlar, e, şuradan atlaya basıyorum. Bizi böyle bir arayüze ge-, getirecek arkadaşlar. En altta bakın ağ ayarı kablosuz. Kablosuza girdikten sonra bizim karşımıza, e, güncel şifremiz çıkacak. Bakın şuradan dört yüz elli altı yüz on bir L X. Benim bu eski şifrem olduğu için, e, ben bunu değiştirmek istiyorum. Mesela dört yüz altmış yedi yüz on bir L X yapayım. Bir de buradan arkadaşlar W P A iki P S K'yi seçiyorsunuz ve uygula diyorsunuz arkadaşlar. Bizim bu, e, yükleniyor şeyi gitmeyecek. Nedeni çünkü şu an ben telefondan bağlandığım için benim internetim kesildi. Çünkü şifrem değişti arkadaşlar otomatikman. Bunu, e, yani bilgisayardan yapsaydınız gitmeyecekti. Çünkü modemimiz bilgisayara bağlı olduğu için telefonumuzdan internetimiz kesildi. Bakın görmüş olduğunuz üzere. E, yani yapacaklarımız bu kadar basit arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.